İzmir'deki depremin ardından arama kurtarma çalışmalarının tamamlandığını duyuran Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, enkaz altında kalan yüz on dört vatandaşımızı kaybettik. bin otuz beş vatandaşımız yaralı durumda. yüz otuz yedi vatandaşımızın tedavisi devam ediyor. dördü ağır, on iki yoğun bakım hastamız var dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimde şu ana kadar dengeli bir yarış sürerken delege sayısında Joe Biden, toplam oydaysa Donald Trump önde görünüyor. Sonuç uzmanların vurguladığı gibi kritik eyaletlerin tercihleriyle şekillenecek.
İçişleri Bakanlığı'nın salgınla mücadele kapsamında valiliklere gönderdiği genelgeye göre paket servis ve gel al şeklindeki uygulamalar hariç olmak üzere lokanta, restoran, pastane, kafe, kafeteryalar içkili içkisiz ayrımı olmaksızın kahvehane, kıraathane ve çay ocakları, spor, tiyatro ve sinema salonları gibi toplu bulunan yerler yirmi ikide kapatılacak.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi toplantısından sonra yaptığı açıklamada kamu kurum ve kuruluşlarındaki altmış yaş üstü çalışanlar, hamileler, kronik rahatsızlığı olanlar, on yaş ve altı çocuğu bulunan kadınlar evden çalışabilecek, sanayi kesimi içinde mesai sabah saat yedide başlayacak dedi.
Deva Partisi Genel Başkanı Babacan, Devlet Bahçeli'nin keşke riskli binalarda oturmak tercih edilmeseydi şeklindeki sözlerine tepki göstererek hükümetin ortağı bunu hep yapıyor. İyi bir şey varsa kâra ortak, zarar varsa kenara çekilip keşke diyor. Keşke deyip sorumluluktan kaçamazsınız dedi.
Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, ülkü ocaklarının ülkedeki faaliyetlerinin Bakanlar Kurulu kararıyla resmen yasaklandığını duyurdu. Lyon'da Ermeni anıtının tahrip edilmesinden önce sokaklarda toplanan Türk milliyetçisi gruplar saldırgan sloganlarla Ermeni toplumunu hedef almıştı.
Metropol Araştırma Şirketi tarafından Türkiye'nin nabzı Ekim ayı kamuoyu araştırmasında yöneltilen özel şirketlere hasta ve yolcu garanti verilerek yapılan şehir hastaneleri, yollar, köprüler kamulaştırılmalı mıdır sorusuna AK Partili seçmenin yüzde elli dokuz nokta ikisi, M H P'li seçmenlerin ise yüzde altmış nokta sekizi evet dedi.